Davetsiz Misafirin bu haftaki konuğunu gelin hep beraber izleyelim.
İzmir Buca'dayız. Buca'nın en yeni lezzet duraklarından birindeyiz. Yanımızda da işletmecisi genç girişimci Yasin Bey var. Peki döner sektörüne niye girdi? Amacı neydi? O girişimcilik hikayesi nasıl gelişti? Neler sunuyor misafirlerine? Hedefleri ne? Onu birlikte konuşacağız. Merhabalar Yasin Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Siz de programımıza hoş geldiniz. Genç birisiniz. O girişimcilik hikayenizi merak ediyorum. Neden bu sektör? Nasıl gelişti? Böyle nasıl oluştu burası?
Öncelikle ben burada üniversite okumak için geldim buraya. İngilizce öğretmenliği okuyorum, 9 Eylül Üniversitesi.
Hı hı. Hı hı.
Murat Bey'le tanıştık, beraber birçok işte çalıştık. Bir yandan da okulumu yürüttüm.
Hı hı. Hı hı.
Maalesef bir deprem yaşandı. O dönemde, evet, o dönem okullar online oldu.
6 Şubat depremi, evet.
Ben de hani dedim ki fırsat bu fırsat, biz madem çalışıyoruz artık kendimize çalışalım.
Hı hı. Hı hı.
Başkalarına çalışmayalım dedik.
Hı hı. Güzel bir alan.
Evet.
Hem iç mekanımız var hem dışarısı var. Kaç kişi ağırlayabiliyorsun?
30-35'e kadar ağırlayabiliriz.
Ağırlayabiliyoruz.
Evet.
Haftanın kaç günü hangi saatler arasında hizmet veriyoruz?
Biz her gün açığız, bayramdır falan.
Hı hı.
Her gün açığız biz.
Hı hı. Sabah kaçta başlıyor servisimiz?
Pazar günleri de dahil. Sabah 11'de açıyoruz, gece 2'de kapanış veriyoruz.
Hı hı. O zaman paket servisinde yoğun olduğu bir firmasınız.
Tabii tabii. İnternet üzerinden de paket servisimiz var. Telefon üzerinden de ulaşabilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Aynen.
O zaman lezzetlerimize gelelim.
Tabii.
Neler pişiyor burada? Neler sunuyoruz misafirlerimize?
Restoranımız döner üzerine daha ağırlıklı tavuk döner.
Hı hı. Hı hı.
Konseptimiz Hatay usulü.
Hı hı.
Antakya usulü yapıyoruz. İsteyene İskenderun usulü yapıyoruz.
Hı hı. Ne farkı var onların birbirinden?
Gördüğünüz gibi. Şöyle Antakya usulünün içinde patates kızartması oluyor. Sosu, mayonezi, turşusu oluyor.
Daha bol. Evet.
İskenderun usulü biraz daha yeşillik, domates, eski usule kaçıyor biraz.
Hı hı. Hı hı. Sunum şekilleriniz neler oluyor peki?
Genelde dürüm yapıyoruz.
Hı hı.
Zaten burada hep öğrenci yurtları olduğu için öğrenciler geliyor. Genç arkadaşlarımız burada, benim gibiler.
Hı hı.
Ben zaten evet dürümü çok sevdiğim için dükkanını açtım.
Dürümü tercih ediyorlar, evet.
Ben de bunu çok fazla yiyorum.
Hı hı.
Zurna dürüm diyorlar şöyle gördüğünüz üzere.
Hı hı. Sunum şu an zurna dürüm dediğimiz sunumunuz var.
Aynen.
Bunun yanı sıra
Köftemiz var, çiğ köftemiz var. Ekstra olarak tavuk döner herkes sevmeyebilir. O yüzden.
hı hı. Tabii bunların yanında içecekler de iyi gider.
Tabii.
Neler var? Soğuk içeceklerimizin hepsi var. Hı hı.
Şalgamdır, koladır, hepsi aynen.
Ayrandır. Aynen. İsteyene istediği şekilde servis sunuyorsunuz.
Tabii.
Var mı eklemek istediklerin?
Teşekkür ederiz. Geldiğiniz için teşekkürler.
Hı hı.
Yine bekleriz.
Biz teşekkür ederiz. Ellerinize, emeklerinize sağlık. Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor.